Ben bir İstanbul'a geleyim de onu görürüz. Asperox.
Abi buna nasıl otuz bir çekebilirsin ya?
Bir şey sağdaki bu arada.
Sağ bu arada.
Buna nasıl abi? Domestos'la yarrağımı falan böyle abi bu nasıl olabilir?
Kanka, Bir şey diyeceğim.
Sarı güç bu arada.
Domestos hadi bir derece de sağdaki yağ sökücü ananızı sikeyim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Derini kopartır. Tamam sağ verdim.
Çok iyi, çok iyi, daha iyi.
Siz sağ dediniz sağ verdim.
Pas pas.
Kanka bu
Oo, motor ya sola.
Eli dolu.
Abi şey
Kadınlar
Bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim. Siz denediniz mi hiç motor yağını?
Abicim, biri arkada boşalıyor.
Castro G T X
Bir durun abi.
Koyayım mı? Motor yağını
Lan bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. Sakin olun.
O Seli'ye bakarak da çekilmiş.
Tamam sol. <laughs> Ya Oo, böyle
Bekle. Abicim Elidor doğanın enerjisi, güçlü saç. Saçına güç katıyorsa yarrağıma da güç katar. Ben bununla otuz bir çekerim.
Abi yumuşacık ediyor bu bir de.
Ben sağ verdim.
Motor yağı da neyse. Çok nitrik asit of!
Nitrik asit, nitrik asit kesap.
Allah'ım ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Siz uranyum mu sikiyorsunuz kardeşim salak? Siz manyak mısınız? <laughs> Yeter artık.
Bir şey diyeceğim. Mesir macunu da sikine sürmeyeceksin ki. Yemen lazım bunu amına koyayım ya.
Hayır onu süreceksin, yedireceğim birini, anladın mı?
İçimden bir şaka yaptım. Dışarıdan söylesem içeri giriyordum.
Aa, anladın mesir macunu. Abi gerçekten.
Boğaziçi kolonya.
Sol, sol.
Boğaziçi.
Boğaziçi.
Oğlum alev alır, dalga mı geçiyorsunuz?
Evet, abi döktükten
Oğlum ciddi cevap verin ya.
Abi sağda daha çok alev alır.
Abi ben burada mantıklı bir şekilde konuşmaya çalışıyorum. Herkes trollüyor ya odada.
Sikini mi beyazlatacaksın abi sağ seçip amına koyayım? Solu seçelim en azından yansın bir şey olsun.
Sağdakini seçeceğim. Sikime fırçayı süreceğim. Ağzını sokacağım, çıkaracağım. Bembeyaz çıkaracağım.
Kanka.
Evet amına koyayım. Evet.
Soldakinden Kanka, Hayır.
Sağdaki daha mantıklı.
Soldakinden bir yudum alıyorsun, sonra eline döküyorsun. Devam. Sonra bir yudum daha alıyorsun.
<laughs>
Kanka şey değil mi? Bir yudum kolonyadan ellere çap çap şöyle bir yüzü kendine gelsin. Biraz da buna. Tamam tamam verdim. Sola verdim.
Teşekkür ederim.
Ya gerçekten
Yorumsuz her şey.
tamam sola verdim. Taze gül.
Taze gül.
Abi en iyi
Eyüp Sabri Tuncer tıraş kolonyası.
Abi, çok iyi.
Bir şey diyeyim mi? Kokusu çok güzel.
Kolonyası.
Tamam kokusundan dolayı verelim.
Ama Bingsoft'ta da kadın fotoğrafı neyse.
Sirkeleri çeken kanka cindir.
Elması.
Kanka jilet de bende var, bayağı iyi. Hayır jilet bayağı iyi bu arada, bayağı iyi oldu.
Mutant bir orospu çocuğudur kanka.
Bir dakika, bir dakika espri dışı jiletle harbiden çok iyi oldu. Deneyin. Çok iyi.
Tamam jilet.
Soldaki denendi abi net bu arada.
Harbi mi lan? Gürkan yaptın mı bununla?
Evet,
Kanka, kanka denendi. Denendi.
Ant, anti
Eline koyup mu çekiyorsun yoksa o kaplı şekilde yapıp mı?
Kanka onu, onu önce bir şekle vermen lazım, anladın mı?
Kanka. Bir şey söyleyeceğim.
Aa yakaladım. Yakaladım.
Onun olayı orada moruk.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çekerken ışık hızını açtığım için antifriz her zaman kullanıyorum.
Anti bir şey söyleyeyim mi?
Hem dondurmuyor bu.
Kesin. Bir şey söyle. Evet bu arada. Evet onu diyecektim. Şimdi dondurmuyor antifriz.
Dur. Ee, memem kalktı. Dur.
Persil mi?
Ya, ya yine içimden bir şaka yaptım.
Antifriz.
Dışarıdan yapamayacağım.
Antifriz eksi elli altı derece sikin Sub-Zero ile V S'ye çıkar.
elli, aynen.
Dalga mı geçiyorsun ya sen?
Scorpio.
Tamam abi.
Charm Coel'im benim, hoş geldin canım benim on birinci yayınla birlikte, eyvallah canım.
Of, o tutuşturucu jel yakıt mı be?
Jel tutuşturucu bir tane de çakmak değil mi?
Ol. Ol.
Uyar of ne çekilir değil mi ya? Oğlum siz falan salaksınız lan gerizek.
Tamam tamam sağ sağ Vanish Vanish.
Tabii ki de Costa Vanish Max ya.
Sağ
Vanish Costa Vanish.
Yanında Ghost Rider.
sağ sağ.
Sol.
Kanka <laughs>
Peri peri.
Eğer bir dakika. Şaka dışı Peripella ile harbiden çok iyi olmaz mı? Bir hayal edin böyle.
Bir şey diyeceğim.
Hayır oğlum Mehmet manyak mısınız ya?
Olurdu. E burada mesir macunu seçildi.
Açıyor kapağını. Oğlum ne yaptınız?
Mesir macunu seçtin. Mesir sa- macunu seçtin sen.
Püre başı yazıyor orada ama.
Ya bekle bir saniye bekle.
Oğlum sen Peripella falan mı yiyorsun?
Mesir macunu seçtim. Ama mesir bir...
Ben zengin değilim ki, ben yiyemiyorum onları.
Abi bir şey ben bir şey benim konuşmaya iznim yok amına kodumun yayınında.
Neyse. Ben e öyle.
Yok söyle.
Kanka Peripella'yı
Söyle.
Söyle söyle dur dur.
Abicim.
Eşen dur.
mikrodalgaya atacaksın. Mikrodalgadan çıkaracağım Peripella'yı.
Hı.
Kapağını açıp hafif böyle bir yuvarlak bir delik açacaksın. Peripella'ya.
Evet.
Bekleyin dinlemek istiyorum harbiden. Ee?
Ne devam edeyim mi sonra?
Amcık madem bu kadar senaryo biliyorum Marvel'ı çeksene geri zekalı mısın? Bu nasıl senaryolar ya kanka?
Bunu
Abi Peripella'ya ya günün birinde komşun geldi diyelim ki. Oğlu dedi ki ya abi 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 çikolata istiyorum dedi. Çocuk kapağı bir aç ortada bir tane delik böyle.
Tamam sürmediğim yerden veririm.
Anladın mı?
Ama abi soldakiyle de pastacılığa yaparsın.
Estağfurullah.
Tamam sağ verdim Peripella tamam.
An
yüzde on fındıkları
Solda,
Annene iğrenç yaptı.
sikim.
soldakine de komşu istedi cifi. Ne yapacaksın?
Bir şey diyeceğim.
Soldakiyle çektim.
Şakasız. Soldakini ben de çektim.
Soldakiyle çektim.
Yeni aldım bu arada ve çektim. Bak bir hafta önce.
Sağdakine zaten sıvı hidrojen de çeken var amını sikerim.
<laughs>
Nitrojenmiş pardon. Bak ben soldakiyle çektim. Çocuktum o zamanlar. Ben bilmiyordum. Muhabbeti de anlatıyorum. Kanka o zamanlar daha pipimi yeni yeni keşfediyorum.
Mentollü.
Bunu ben şimdi koydum. Çektim. Böyle inanılmaz derecede yumuşak böyle. Hiçbir şey gelmiyor. Kanka suyu üzerine döktüm. Havayı bir yedi. Var ya böyle sikim yardım edin.
A!
Ananı sikim ne oluyor? Ne oluyor? Kanka o yüzden sıvı nitrojen diyorum.
Nasıl nasıl?
Sana ne?
<laughs> Ya.
Kanka tuz ruhuyla çeken adam gerçekten Wolverine'dir bu arada.
Bu arada tuz.
Ariel İsrail yapımı tuz ruhu.
Dur, dur.
Tuz ruhu.
Har harbiden.
Tuz ruhu.
A A
Arko. Arko.
Tıraş
Ona dediğin sen buna.
Camsil.
Cam sil.
Arko,
Tıraş
Arko'da adam var.
arko,
Adamı seç.
sabunu ne? Tıraş sabunu ne?
arko, arko, arko.
Tıraş sabunu. Ya köpük diye şey yapıyorlar ya işte ona tıraş sabunu diyorlar.
Sol sol sol.
Osman.
O!
Sol, sol.
Yayık tereyağında da var ya Allah ama nasıl kayıyor ama.
O!
Ciddi diyorum.
Bak
Onu böyle
Os
mesela
yalayacaksın böyle.
Osmanlı macunu yapış yapış olur abi.
Hmm.
Böyle düşün. Bir düşün Osmanlı
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
macununu sürdüğünü.
Yalayacağım.
Ben şunu fark
Ah.
Bak bir şey bir, hayal etsene bak bir şey söyleyeceğim bekle.
ettim bu arada.
Dalgayı şey Osmanlı macununa koydular seni çeviriyorlar böyle anladın mı? <laughs> Amına kodumu çeviriyorlar seni. Kırmızıdan da aldılar maviden de sıra sıra nasıl olurdu?
Yeşil elma var mı? Yeşil elma.
Bir şey diyeyim.
Kanka
EBay
Mükemmel olur.
o önemli olan önemli olan o kısım değil.
hepsini denemiş, ben onu fark ettim ya.
Kim yiyip bitirecek?
Ne iş?
İşte evet çok
Oğlum bulursun onu.
Anladın mı macunu?
Kerhanenin kapısının önüne gelsen pezevenk bile yemeye başlar sırada. Oğlum ne olacak? Tereyağı verdim o zaman.
Tereyağı.
Al işte.
Hız, hız, çok hızlılık kazandırıyor.
Hacı Şakir, Hacı Şakir'i düşünme, düşünme.
Abi final boss geldi.
Şakir.
Abi final boss.
Düşünme, düşünme.
Bitti bu. Bu matchup bitti bu arada.
Çünkü Gresya.
Oo.
Gres yağı bu arada.
Grecia.
Gresya ne?
Gres yağı varken.
Grecia.
Gresya net bu arada ya.
Saçmalama. Gres yağı varken.
Gresya ne amına koyayım?
O ne bu arada ya?
Abi Choco kremin olmama sebebi Peripeta'da fındıklı seçtik.
Makinaların içinde oluyor.
Grecia'da ek olarak makine, aynen makinelerin içinde oluyor.
Kanka Gresya ne demek ama?
Makinelerin içinde oluyor.
Ulan bilim konuşsak ilim irfan desem pezevenkler bu kadar derin açıklama yapmazsınız. Nasıl böyle mantıklı konuşuyorsunuz?
Konuşalım, konuşalım. Konuşalım.
Abicim ben
Konuşalım.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir
Vizyon.
kanka son bir tane daha ya.
şey söyleyeceğim. Bundan sonra tamam.
Vallahi çok sarıyor ya. Son bir tane daha.
Bir Ebo, Ebo bu son turu şey yapsana bak. Bu turları oyna. Gerçekten neyle yapacaksınız şu an bunları?
Hayır
Kanka Hacı Şakir.
Gerçekten.
kanka abi ya abi bu olmaz.
Tercihte kaldın. Tercihte kaldın.
Kanka hay kanka hayır ya. Kanka çok uzun sürüyor.
Oh.